Bunu görmekten ve bunu görmekten artık gerçekten bıktım. Onun için artık bunu, bunu ve son olarak da bunu göreceğim. Hayır, bunu görmeyeceğim, pardon, yanlış oldu. Az önce gördüklerini anlamadın değil mi? Çünkü bu normal bir Brawl Stars değil. Bu anormal bir Brawl Stars. Yani en azından benim için anormal. Şimdi devam edebilirim. Oo, bu oyun düşündüğümden daha kaliteli. Modlar, kulüp, kulüp yok ama koymuşlar yine de. Arkadaşlık o da yok. Chat. Ha, bunları niye koydunuz o zaman? Neyse bir hemen karakterlere bakalım. 5 tane varmış. Neyse, Among Us oynayacağız mecbur. Modlara bakalım. Bu tabii ki de. Oy, başladı şu anda, evet. Aa, keşke başka karakter olsaydı. Çok yavaş vuruyor. Hadi. Kır artık bir taneyi. Heh, tamam. Şimdi gidelim. Bu arada oyun biraz bulanık görünüyor olabilir. O benden kaynaklı değil yani. O taş. Taş adama bak. Bir taneyi bile tutturamadım ya. Allah, geliyor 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 geliyor. Lan peşimde. Şu ikisi birbirine girse ben de on can az kaldığında, evet. Evet. Hadi. Hadi. Dol. Çok yavaş doluyor. Hadi. Son bir mermi. Hadi bakalım, hadi. Ben vurana kadar adamın canı doldu. Neyse, benim canım full. Ben niye kaçıyorum ki? Kana gelirsen. Hayır ya. Bir elde elmas kapmaca girmezsem olmaz. O 3'e 3 başladı şimdi. Benim takımda bir tane daha Among Us karakteri var, olsun. Hadi. Ya şu taş adamlar bitmiyor ya. Bu neyin karakteri anlamadım, ilk defa görüyorum. Hadi. Öldüm. Ha, tamam. Mermi çok yavaş doluyor. Yoksa ben bu adamın içinden geçerim. Abi taktı ya. Şu da yardım etse bize ölecek zaten.
Lan şu menzile bakın abi, şu menzile bakın. Bu ne? Bu kadar kısa bir menzil olamaz ya. Çok fazla hasar vurması lazım. Lan çok fena kaybediyoruz. Aa, aldım mı? Ben mi aldım? Yo, o aldı ama benim sayemde aldı. Şunu öldürsek var ya, hadi hadi. Lan elmaslar kimde 10 tane? Ha, burada burada. Vurdum. Vurdum. Aldım mı? Ben de tam, ben kaçıyorum. Oyun çöktü. Çok fena kasıyor şu an. Ha, neyse tamam. Kazandım abi, boşa oynuyorlar şu anda. İşte bu kadar ya, bebek işi bu. Bir kutu açılımı yapmadan bu oyunu kapatmıyoruz. 15 altın, 15 enerji, bu kadarmış. Ve şimdi kapak fotoğrafında gördüğünüz çakma Shelly'nin olduğu oyunu oynayacağız. Ben biraz oynamıştım, görüyorsunuz 8 kupa yani çok fazla. Şimdi abi karakterleri göstereyim önce size. Evet, burada Bro varmış. Tabi ufak bir kesinti yaparak yazmışlar. Burada Spike var. Lan bir dönse anlayacağız da tabi. Altın Spike bile var ya. Bu arada şu skin'i alanlar yani neyse. Ve abi en çok merak ettiğim bu Akbaba benzeyen şeyle şu garip şey. Ya hep sırtları dönük, tipine bakamıyoruz. Ve bu da Piper zaten biliyorsunuz, anlamışsınızdır. Bunu bilmiyorum. Bu ve bu en merak ettiklerim. O bizim takımda Akbaba ve Brock var, bir de ben varım zaten. Ve bu oyun gördüğünüzden çok daha gelişmiş bir oyun abi. Şu grafikleri ben beğendim yani. Lan oyun kasıyor ya, yapımcılar adam gibi yapsın artık şunları. Şu sol altta gördüğünüz şey de ulti işte, şu an dolu mesela. Sıktım. Ulti de öldürmedi ya, dibinde vurdum.
Yahoo!
2 kill, 2 kill iyi. Canım yok, şurada pusayım. Tam ortada pusuyorum ha. Geldi, ulti boşa gitti, ulti boşa gitti.
Yeah!
Hadi. Ya ulti de yine boşa gitti. Tamam, şunu alacağım ben. Şunu alacağım, çok şımardı yani bu. Hatta ikisini de aldım.
Yeah!
Şunu alamadım pardon. Ha, tamam.
Yeah!
Şu an 6'ya 0, hiç ölmedi bizden kimse. Benim sayemde tabii ki. Ve tamam, bir kill daha aldım. Bu arada tüm killleri ben alıyorum. Ha tamam, canım doldu.
Yep.
Ulti ile aldım. İyi iyi, çok iyi.
Yep.
Ve bu kadar abi, görmüş olduğunuz gibi 6 kill 0 ölüm kazandım.
Şöyle Spike'la bir tek tabanca olarak oynayalım. Bu şey kutusu mu ya? Bakayım be.
Bonus.
O ne lan öyle? Neyse ben direkt savaşa gidiyorum ya, böyle olmaz. Ben böyle oynayamıyorum. Hadi. Bu arada Spike Kelly'den çok daha iyiyim yani. Tamam, ciddi oynamanın vakti geldi. Ve videonun en önemli anına geldik arkadaşlar. Yani Edgar'dan hepimizin intikamını alma anı. Görmüş olduğunuz üzere Bibi'nin sopasıyla Edgar'ın içinden geçiyorum. İşte bu kadar.